Bir serçe kuşu pencereye geldi, vurdu. Biz uçurmak için işaret ettik, gitmedi. Mecbur oldum, Ceylan'a dedim, pencereyi aç, o ne diyecek? Girdi durdu. Ta bu sabaha kadar. Sonra odayı ona bıraktık, yatak odama geldim. Bu sabah çıktım, kapıyı açtım, yarım dakikada döndüm. Baktım, Kuddüs Kuddüs zikrini yapan bir kuş odamda gördüm. Gülerek dedim, bu misafir ne için geldi? Tam bir saat bana baktı, uçmadı, ürkmedi. Ben de okuyordum. Ekmek bıraktım, yemedi. Yine kapıyı açtım, çıktım, yarım dakikada geldim. O misafir kayboldu. Sonra bana hizmet eden çocuk geldi, dedi ki, ben bu gece gördüm ki Hafız Ali'nin kardeşi yanımıza gelmiş. Ben de dedim, Hafız Ali ve Hüsrev de Hüsrev gibi bir kardeşimiz buraya gelecek. Aynı günde iki saat sonra çocuk geldi dedi. Hafız Mustafa geldi. Hem Risale-i Nur'un serbestiyetinin müjdesini, hem mahkemedeki kitaplarımı da kısmen getirdi. Hem serçe kuşunu, hem serçe kuşunun ve senin hem Kuddüs kuşunun tabirini ispat etti ki tesadüf olmadığını ispat etti.
Basma, dikkat et.
Acaba emsalsiz bir tarzda hem serçe kuşu acip bir surette hem Kuddüs kuşu garip bir surette gelip bakması, sonra kaybolması ve masum çocuğun rüyası tam tamına çıkması, Risale-i Nur'un Hafız Ali gibi bir zatın eliyle buraya gelmesinin aynı zamanına tevafuku hiç tesadüf olabilir mi? Hiçbir ihtimali var mı ki bir beşareti gaybiye olmasın? Evet, bu mesele küçük bir mesele değil. Kainat ve hayvanat ile alakadardır. Ben Risale-i Nur'un bir şakirdi olmak itibarıyla kendi hisseme düşen bu kar ve neticeyi binler altın lira kadar kazancım var kanaat ediyorum. Başka yüz binler Risale-i Nur şakirtleri